YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle e, Venedik iki bin yirmi üç seçkisinden izlediğim e, seksen film arasında elli ikinci sıraya yerleşen e, uluslararası film e, kategorisinde gönderilen e, filmler arasından izlediğim altmış bir tanesi içinde ise kırk üçüncü e, sıraya yerleşen Promised Land ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Vi vill fan inte dö för ditt skitprojekt.
E, Royal Affair'le bilinen e, Nikolaj Arcel e, Dark Tower'a da imza atmıştı. Island of Lost Souls'a imza atmıştı. E, memur bir İskandinav yönetmen. Burada on sekizinci yüzyılda e, şey Kaptan e, Ludwig Karlen'in üzerine kurulu bir e, Danimarka western'ine imza atıyor aslında. E, filmin özellikle baştan itibaren hani Andreas Thomas Jensen e, zaten sağlam bir de, de senarist, yönetmen, Adem'in Elmaları falan e, onlarla tanınıyor. After the Wedding falan, Open Hearts. Ama burada özellikle yani baştan itibaren böyle ağır aksak bir e, şey var. iki otuz beş bir formatında. E, burada e, İskandinav görüntü yönetmeni aslında hani iki otuz beş bir e, formatında çalışmış. Hani daha önce de e, çeşitli işleri var ama ya pastoral görüntüleri hani ağır aksak hale getirmekten öteye getirememiş. Ya zaten Promised Land ismini düşününce de e, Andrzej Wajda'nın bir klasiği vardı. Hani diğer tarafta e, son dönemde Promised Land ismine sömüren fazlasıyla film izledik. Hani e, Gus Van Sant'in filmi, e, özellikle iki bin on ikideki e, öylesi filmler izledik. E, o yani Gus Van Sant'la çok farkı olmayan bir noktaya varıyor aslında burada. E, onu söylemek lazım ve yani Mads Mikkelsen de özellikle burada bir ya bayat ve vasat bir e, western'in malzemesi olmuş ve sanki e, şey zaten Dear Wendy ve e, şey vardı, e, Mads Mikkelsen'in oynadığı e, şey e, bir e, şey e, western vardı, Nordic Western olarak, hani onlarla rekabete girebilecek e, seviyede bir e, yapıt izlemiyoruz burada. İşin tuhafı o. E, yani Nikolaj Arcel daha ziyade böyle lokal e, dizi e, e, şeyi yapmış, e, yaklaşımında bulunmuş ve sanki Kevin Costner hani günümüzde böyle western dizisi çekerken eski usul bir e, western'i de e, şey için çekmiş, yani Nikolaj Arcel için çekmiş gibi bir hissiyat bırakıyor. Öyle bir tuhaflık var filmi izlerken. Hani e, vaat edilen e, topraklar falan mevzusu da hani Nuri Bilge Ceylan noktasında e, bir hissiyat bırakıyor ama yani bu hissiyat da çok böyle sinemasal bir şekilde noktalanmıyor. Aksine yani Nuri Bilge Ceylan'ın hani e, filmlerindeki işte böyle e, şeyleri, temaları sömüren bir şekilde e, tamamlanıyor Promised Land. Hani ciddi anlamda e, ciddi bir hani sinemadan ziyade böyle e, şey süreci, e, dizi seyir süreci yaşatıyor bize. Hani Andres Thomas Jensen tabii ki böyle bir farklı diyarlarda kendine özgü yaklaşımlarıyla dikkat çeken bir senarist ama burada o farklı diyarı ya daha ziyade egzotik hale getirmiş gibi e, ve çok bayat bağlanıyor e, filmin şeyi. Promised Land'de Nikolaj Arcel vasat bir pastoral e, sendroma sürüklenip git, gitmiş. Benim Promised Land'de puanım on üzerinden dört nokta iki. E, sizin Promised Land'de puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.